Vergi avantajları, mali yükünüzü azaltmanın en etkili yollarından biridir. Vergi yasaları, belirli tasarruf ve yatırım araçlarına vergi avantajı sağlar. Bu avantajlar, gelirinizi azaltarak vergi yükünüzü düşürmenize yardımcı olabilir. Vergi avantajlarından yararlanmak için ise vergi yasalarını ve mevcut vergi avantajlarına ilişkin bilgi sahibi olmanız önemlidir. Emeklilik planları gibi bazı yatırım araçları, vergi avantajları sunar. Bu tür yatırımlarla katkı paylarınızın bir kısmını veya tamamını vergiden düşürebilirsiniz. Örneğin, bireysel emeklilik hesabı, BES gibi bir yatırım aracıyla yaptığınız katkıları, vergi matrahından düşerek vergi avantajından yararlanabilirsiniz. Bu, hem mevcut gelirinizi azaltarak vergi yükünüzü düşürmenizi sağlar, hem de emeklilik döneminizde finansal güvence elde etmenize yardımcı olur. Ayrıca belirli eğitim tasarruf hesapları da vergi avantajı sunar. Örneğin, 529 planları gibi eğitim tasarruf hesapları, belirli bir limit dahilinde yatırılan paraların faiz ve kazançlarını vergiden muaf tutar. Bu, çocuklarınızın eğitimi için tasarruf yaparken vergi avantajlarından yararlanmanızı sağlar. Bunların yanı sıra, bazı sosyal sorumluluk projelerine ve hayırseverlik amaçlarına yapılan bağışlar da vergi avantajları sağlayabilir. Vergi yasalarına göre belirlenen limitler dahilinde yapılan bu tür bağışlar, vergi matrahından düşülerek vergi avantajından yararlanmanızı sağlar. Vergi avantajlarından yararlanabilmek için, vergi yasalarını ve mevcut vergi avantajlarını dikkatlice incelemeniz ve anlamanız önemlidir. Vergi danışmanları size vergi avantajlarından nasıl yararlanabileceğinizi göstermede yardımcı olabilirler. Ayrıca vergi beyannamenizi doğru ve düzenli olarak doldurmak da vergi avantajlarından yararlanmanızı kolaylaştırır. Vergi avantajları doğru kullanıldığında, mali yükünüzü önemli ölçüde azaltabilir ve tasarruf edebileceğiniz paranın gelecekte finansal güvence sağlamak için kullanılmasını sağlar. Bu nedenle vergi avantajlarından nasıl yararlanabileceğinizi öğrenmek ve mali planlamanızı buna göre şekillendirmek, kişisel mali hedeflerinize ulaşmanızda önemli bir adımdır. Vergi avantajlarından yararlanarak mali yükünüzü azaltmanın birçok yolu vardır. Bunlardan bazıları: Emeklilik planları, bireysel emeklilik hesabı, BES gibi emeklilik planları, yaptığınız katkıları vergi matrahından düşmenize olanak tanır. Bu şekilde mevcut geliriniz üzerinden ödeyeceğiniz vergi miktarını azaltabilir ve emeklilik döneminizde daha güvenli bir mali gelecek elde edebilirsiniz. Eğitim tasarruf hesapları, 529 planları gibi eğitim tasarruf hesapları, eğitim masraflarınız için vergi avantajı sağlar. Bu tür hesaplara yaptığınız katkıları vergiden düşebilir veya belirli bir limit dahilinde vergiden muaf tutulabilirsiniz. Gayrimenkul yatırımları, vergi avantajları sunan birçok fırsat sağlayabilir.
Örneğin, kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkulleriniz için bazı vergi indirimleri ve giderlerinizi vergiden düşme imkanı bulunabilir. İşletme giderleri, işletme sahipleri için, işletme giderlerinizi doğru şekilde kaydetmek ve vergi beyannamesinde ilgili kalemleri doğru şekilde belirtmek vergi avantajı sağlayabilir. İşletme giderlerini düşerek, vergi matrahınızı azaltabilir ve maliyetlerinizi kontrol altında tutabilirsiniz. Sosyal sorumluluk projeleri ve bağışlar, vergi avantajlarından yararlanmak için sosyal sorumluluk projelerine ve hayırseverlik amaçlarına yapılan bağışlar da önemli bir yol olabilir. Bu tür bağışlar vergi matrahından düşülebilir ve vergi yükünüzü azaltabilir. Vergi avantajlarından yararlanmak için yerel vergi yasalarını ve mevzuatını iyi anlamanız ve vergi danışmanlarından destek almanız önemlidir. Böylece size uygun vergi avantajlarını belirleyebilir ve mali planlarınızı bu doğrultuda şekillendirebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.